Halkın dertlerine çare bulmak. Huzur ve barış içerisinde bunu el birliği ve kardeşlikle yapmanın gereği nedir? Masaya kardeşane bir şekilde oturmaktır. Oturulduğu zaman artık senin partinin programında şu var, benim partimin programında bu var, bunlar söz konusu değil. Bir. İkincisi, hiçbir zaman dogmatik, yani fikri sabit hali bir şeyde ısrar etmenin de kimseye bir faydası yoktur. Nasıl müzakere edilecektir? İşte halkımız, işte halkımızın dertleri. Bu dertleri nasıl çözeceğiz? Bu dertleri çözülürken yapılması istenenler var, bir kategori. Bir de bunları nasıl yapılacak? Binaenaleyh üç safhalı bir çalışma söz konusudur.